Bugün yaş problemleriyle karşınızdayız. Evet, biz yaşımızı nasıl hesap ediyoruz? Ay hesabı gözetmeksizin bir kişinin yaşı yaşanılan yıldan, yani şu anki bulunduğumuz yıldan doğum yılını çıkartarak buluyormuşuz. Örnek verecek olursak şu anda iki bin yirmi yılındayız. bin dokuz yüz doksan altıda doğan bir kişinin kaç yaşında olduğunu bulmak istersek bugünkü yıldan doğduğu yılı çıkartırız ve cevabı yirmi dört yaşında diye bulurmuşuz. Yaşı X olan bir kişinin A yıl sonraki yaşı X artı A'dır. Yani geçen yıl o kişinin yaşına eklenir. Eğer A yıl önceki yaşı derse o yılı, e, kendi yaşından çıkartırmışız. O kadar yıl önceki yaşını sorduğu için o yılı çıkartırmışız. Örneğin yirmi dört yaşındaki bir kişinin üç yıl önceki yaşı kaçtır dersek cevap üç çıkartacağız. Yani cevabı yirmi bir bulacağız. Eğer yirmi dört yaşındaki bir kişinin beş yıl sonraki yaşı kaçtır dersek yirmi dörde beş ekleyeceğiz ve cevabı yirmi dokuz bulacakmışız. Yaşı X olan bir kişi <clears throat> A yıl sonra doğsaydı yaşı X eksi A, A yıl önce doğsaydı yaşı X artı A olur. Bu şu arkadaşlar, sakın ha şuradaki kaç, e, üç yıl önceki veya beş yıl sonraki kelimesiyle bunu birbirine karıştırmayın. Şimdi yaşımız yirmi dört olsun. Yaşımız yirmi dört olsun. Eğer ki ben üç yıl önce doğmuş olsaydım o zaman yaşım üç yaş daha büyük olacaktı. Yani yaşım, yaşım o zaman yirmi yedi yaşında olacaktı. Eğer ki beş yıl sonra doğmuş olsaydım o zaman yaşım beş yaş daha küçük olacaktı. yirmi dörtten beşi çıkartırım. O zaman cevabım on dokuz olacak idi. <clears throat> Bugünkü yaşları toplamı x olan n kişinin a yıl sonraki yaşları toplamı, eğer ki kişi sayısı birden fazlaysa ve yaşları toplamı diye bir kelime varsa o zaman ilk önce arkadaşlar kişi sayısıyla geçen süreyi çarpıyormuşuz. Eğer sonra derse bunu ekliyoruz, e, önce derse bunu çıkartıyormuşuz. Ve geldik en önemli kurala. İki kişinin yaş farkı yıllara göre değişmez. Bu şu demek, sizden bir yaş küçük bir kardeşiniz olsun. Aradan on yıl geçse de yine aranızda bir yaş olacak. Bundan on yıl önce de yine aranızda bir yaş fark vardı diyecekmişiz. Ela'nın yaşı on beş, annesinin yaşı kırk. Hemen notumuzu alalım. Ela'nın yaşı on beşmiş. Annesinin yaşı kırkmış.
Kaç yıl sonra? O zaman bir T yıl düşünelim. Ela'ya da T yıl ekleyeceğiz. O zaman Ela'nın yaşı on beş artı T olacak. Annesine de T yıl ekleyeceğiz. Annesinin yaşı da kırk artı T olacak. Ee, Ela ile annesinin yaşları toplamı Ela'nın bugünkü yaşının beş katı olur. Yani şu ikisini toplayacakmışız. Ve Ela'nın bugünkü yaşının yani on beşin beş katına eşit olacakmış. İşte denklemimiz bu. Peki burayı yaparsak elli beş artı iki T o da eşittir yetmiş beş olacak. Karşı tarafa geçirip çıkartırsak iki T'miz yirmiye eşit olacak. Buradan T'miz on olacak. Yani sorunun cevabı on yıl sonra bu olay gerçekleşiyor imiş. Seydi ile babasının bugünkü yaşları oranı bir bölü üç. Hemen böyle bir kesir gördüğümüz zaman Seydi'ye ilk söylenene bir x, babasına da üç x diyoruz. İlk söylenen, ilk söylenen Seydi'ye payı, babasını ise paydayı veriyoruz yaş olarak. beş yıl sonraki yaşları oranı. beş yıl sonraki yaşları dediği zaman demek ki Seydi'nin yaşı x artı beş, babasının yaşı üç x artı beş olacakmış. Oran kelimesi bölmek demektir. Seydi'nin yaşını babasının yaşına oranladığımız zaman sonuç üç bölü yediye eşit olacakmış. İçler dışlar çarpımı yaparsak yedi x artı otuz beş dokuz x artı on beşe eşit. Buradan bunu karşı tarafa geçirirsek bu tarafta iki x'imiz olur. Bunu karşı tarafa geçirip çıkarsak yirmi ve her iki tarafı ikiye böldüğümüzde x'i on olarak bulurmuşuz. Fatih'in yaşı Hüseyin'in yaşının iki bölü on bir katıdır. O halde hemen biraz önce yaptığımız gibi Fatih'e iki x diyeceğiz. Hüseyin'in yaşına on bir x diyeceğiz. Fatih on dört yıl erken doğmuş olsaydı. Şimdi on dört yıl erken doğmuş olsaydı o zaman yaşı on dört yaş daha büyük olacaktı. Hüseyin on üç yıl geç doğsaydı o zaman yaşı on üç yaş küçük olacaktı. Yaşları birbirine eşit olacakmış. Buradan bunu karşı tarafa geçirsek dokuz x olur. Bunu karşı tarafa geçirsek artı olarak geçeceğinden dolayı yirmi yedi olur. Ve her iki tarafı dokuza bölersek x'i üç buluruz. Yalnız x'i üç bulmamız yetmiyor. Bize Fatih'in bugünkü yaşını sorduğu için Fatih'in yaşı da iki x olduğundan dolayı iki ile bulduğumuz x'i çarpıyoruz. Cevabı altı buluyormuşuz.
Bir annenin yaşı, annenin yaşı kızının yaşının dört katıdır. Hemen anne ve kız diye not aldık. Burada küçük olan kız olduğu için kıza x dedik. Anneye de dört katı olduğundan dolayı dört x dedik. on yıl sonra, on yıl sonra o zaman her ikisine onar yıl ekleyelim. Annenin yaşı yani dört x artı on, kızının yaşı yani x artı onun nesi olacakmış? iki katı olacakmış. O zaman çarpı iki dedik. Buradan açtığımız zaman dört x artı on, bu da eşittir iki x artı yirmi olur. Bunu karşı tarafa geçirsek iki x, bunu karşı tarafa geçirsek on kalır ve buradan ikiye böldüğümüz zaman x'i beş buluruz. Yalnız bu yeterli değil, bu bulduğumuz kızın yaşı. Bize annenin yaşını sorduğu için annenin yaşı dört x olduğundan dolayı dört ile beşi çarparsak cevabı yirmi olarak bulurmuşuz. Yaşları sekizden büyük olan yedi kardeşin bugünkü yaşları toplamı yetmişmiş. Yaşları toplamı yetmişmiş. Buna göre bu kardeşlerin sekiz yıl önceki yaşları toplamı kaçtır? Hatırlayın, birden fazla kişi sayısında olan bir e, grubun işte belirli bir sonraki veya belirli bir yıl önceki yaşları toplamını bulurken ne yapıyorduk? Önce şunu yapıyorduk. Kaç kardeşti bunlar? yedi kardeşler. sekiz yıl önceki yaşları toplamını sorduğu için yedi ile sekizi çarpıyoruz. Kişi sayısıyla o yılı çarpıyoruz. elli altı yaş küçük olacaklar. Bugünkü yaşları yetmiş olduğundan dolayı yetmişten elli altıyı çıkarsak demek ki sekiz yıl önceki yaşları toplamı on dört olacak imiş. Bir babanın yaşı iki çocuğunun yaşları toplamından otuz üç büyüktür. üç yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları toplamının iki katı olacağına göre baba kaç yaşındadır? Arkadaşlar sorunun tamamını okuduğumuzda büyük çocuk küçük çocuk diye bir ayrım olmadığı için biz denklemi çözerken baba ve iki çocuğun yaşları toplamı diye yapıyoruz ki iki çocuğun yaşları toplamına ben x dersem babanın yaşı iki çocuğun yaşları toplamından otuz üç büyük olduğu için babanın yaşına x artı otuz üç diyormuşuz. üç yıl sonra, üç yıl sonra baba üç yaş artacağından dolayı yaşı x artı otuz altı olur. Yalnız burada hani iki çocuğun yaşları toplamına x dediğimiz zaman tek bir kişi gibi düşünmeyin. Neticede iki kişi var burada. Biz üç yıl geçecek, o zaman iki tane üç yıl yani altı yıl yaşları artacak. Yaşları toplamı x artı altı olacakmış.
Babanın yaşı iki çocuğun yaşları toplamının kaç katı olacakmış? iki katı olacakmış. Buradan bu denklemi çözersek x artı otuz altı o da eşittir iki x artı on ikiden. Bunu karşı tarafa geçirsek x, bunu karşı tarafa geçirsek yirmi dört. Bize babanın yaşını sorduğu için bulduğumuz çocukların yaşları toplamı. Babanın yaşı çocukların yaşları toplamından otuz üç fazlaydı. O zaman toplarsak demek ki babanın yaşı elli yedi olacak imiş. Bir babanın yaşı dörder yıl arayla doğmuş dört çocuğunun şimdiki yaşları toplamına eşittir. En küçük çocuk doğduğunda baba kırk beş yaşında olduğuna göre en büyük çocuk şimdi kaç yaşındadır? Şimdi baba babamız var. Küçük e, birinci çocuk, ikinci çocuk, üçüncü çocuk, dördüncü çocuk diye dört tane çocuğumuz var. E, dörder yıl arayla doğmuş dediğine göre birinciye x diyelim. O diğeri dört yaş büyük olacak. Üçüncü çocuk ondan da dört yaş büyük olacak. Bu da bundan dört yaş büyük olacak. Babanın yaşı bu dördünün yaşları toplamına eşitmiş. Toplarsak burayı dört tane x'imiz var. Ve yandaki sayıları da toplarsak dört x artı yirmi dört. Bu arada şu cümle üzerine vurgu yapmak istiyorum. Ee, birisi doğduğunda biri kaç yaşındadır diye bir cümleye rastlarsak arkadaşlar bu yaş farkı demekmiş. Yani şu cümleden bizim çıkarmamız gereken sonuç en küçük çocuk doğduğunda baba kırk beş yaşında demek, baba ile küç-, en küçük çocuk arasında kırk beş yaş fark var demektir. Yani baba, baba en küçük çocuğun yaşından yani x'ten kırk beş yaş büyükmüş. O halde bunu karşı tarafa geçirsek üç x kalır. Bunu karşı tarafa geçirip çıkarsak yirmi bir. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde x'i yedi buluruz. En büyük çocuk kaç yaşındadır dediği için en büyük çocuğa x artı on iki demiştik. yedi ile on ikiyi topladığımız zaman en büyük çocuğun yaşının on dokuz olduğunu bulurmuşuz. Arif, Can ve Burak'ın yaşları toplamı doksan ikidir. Arif doğduğunda Can dört yaşındaydı. Burak'ın doğmasına da iki yıl vardı. Buna göre Arif kaç yaşındadır? Şimdi Arif, Can ve Burak diye üç tane insanı yazalım. Bize Arif'i sorduğu için Arif'e x yaşında diyelim. Arif doğduğunda e, Can dört yaşında demek, Can Arif'ten dört yaş büyüktür demektir. Yani x artı dört.
Peki Burak'ın doğmasına iki yıl vardı demek, demek ki Arif doğduğunda Burak'ın doğmasına iki yıl varsa o halde Burak Arif'ten iki yıl sonra doğacak. Yani yaşı iki yaş küçük olacakmış. O zaman Burak'ın yaşına da x eksi iki diyoruz. Üçünün yaşları toplamını bize doksan iki olarak vermiş. O zaman bunu denklem olarak yazarsak buradan üç x artı iki, dörtten iki çıktı iki eşittir doksan iki. Buradan üç x'imiz doksana eşit olacakmış ve x'imiz otuz olacakmış. Demek ki Arif'in yaşı otuz olacak imiş.